Merhabalar, nefis bir tahinli, cevizli, kıyır kıyır bir kurabiye yapacağız. Şimdi bunun için bir su bardağı kadar tahinimi kabımın içerisine koydum. Hava biraz kapalı olduğu için birazcık soluk çıkıyor video. Onun için de kusura bakmayın. Şimdi üzerine bir su bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Bir su bardağı sıvı yağımı da ekledim. Ölçülerimi çay bardağı ile yapıyorum. Su bardağı diye yanlışlıkla söylemişim ama hepsini bir çay bardağı şeklinde koydum. Bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı da hafif dövülmüş ceviz koydum. Bir çay bardağı pudra şekeri ekledim. Eklediğim malzemeleri karıştırdım. Şimdi diğer malzemelere geçiyorum. Bir paket vanilin, bir pakette kabartma tozu koydum. Şimdi alabildiği kadar yaklaşık 1,5 bardak su bardağı kadar un alıyor. Alabildiği kadar da un ekleyip yoğuracağım. Ojelerim olduğu için ellerim temizdi ama yine de eldiven taktım. Şimdi başlıyorum. Ele yapışmayan şöyle hafif yumuşaklıkta bir hamur elde ettim. Dinlendirmeme gerek yok. Şimdi yapmaya başlayacağım kurabiyeleri. Hamurum hazır. Gerçekten hamur bile nefis kokuyor. Yağlı kağıdımı da serdim fırın tepsime. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. Yuvarladım elimde hamurumu. Sonrasında susamıma şu şekilde üst tarafına gelecek kısmını batırıp fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Yapımı bu kadar kolay. Siz isterseniz başka şekiller verebilirsiniz ama ben böyle yapacağım. Kurabiyelerim hazırlar. Gerçekten hamuru bile o kadar güzel kokuyor ki helva gibi bir kokusu var. Şimdi 170 derece fırında pişmeye gidiyorlar. Kurabiyelerimi fırından çıkardım. Bir tanesinin de tadına baktım. Gerçekten efsane olmuş. Birazdan soğusunlar, servis tabağına alacağım. Kurabiyelerim soğudular. Gerçekten o kadar enfes olmuş ki bir tanesinin tadına baktım. Şöyle gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle tepsimde de geri kalanı. Bunları bir kutuya koyduğumda bir hafta kadar çok bayatlamadan yiyebiliyoruz. Gerçekten güzel oluyor. Bu tarifi mutlaka deneyin.